Donanım Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Enes, yeni bir video ile daha sizlerleyiz. Bu videoda performansı ve RGB ışıkları dikkatleri çeken NZXT Kraken X53 modelini sıvı soğutmayı sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceliyoruz. Evet, incelemeye geçmeden önce ürünün tasarımından ve biraz da kutu yapısından bahsetmek istiyorum. Kutunun içinden neler çıkacak açıkçası merak ediyordum. Bunları sizlerle paylaşmış olalım. Ürünün kutusuna baktığımız zaman genel olarak NZXT'nin mor rengini görebilmek mümkün. Ön tarafta Kraken X53 yazısı ve sıvı soğutmanın kaç milimetre olduğu belirtilmiş. Kutunun sağ tarafında ise ürünün genel olarak teknik özellikleri de sıralandırılmış. Kutunun içinde ise ayrı olacak şekilde 2 adet 120 mm'lik fan ve 240 mm'lik radyatöre sahip sıvı soğutucu bizleri karşılıyor. Ek olarak AM4 için uyumlu olacak şekilde soğutucu kapaklı ürünün kutusunun içerisinden çıkıyor. Gerekli yükseltme vidaları da yine kutu içerisinde yer alıyor. Kutunun içerisinden çıkan fanlara baktığımızda ise 120 mm'lik 2 adet fan bizleri burada karşılıyor. Bu fanların çerçevesi silikon bir malzeme ile kaplanmış. Bu sayede ses emilimi daha iyi olacak şekilde sağlanabiliyor ve bu fanların dönüş hızları da 300 RPM olarak karşımıza çıkıyor. Fanlarda gördüğümüz üzere de herhangi bir RGB ışıkta yer almıyor. Ürünün sadece baş kısmında RGB ışıklar yer alıyor. Detaylı olarak o kısmı ilerleyen bölümlerde de değinmiş olacağım. Evet, ön kısma baktığımız zaman ise bizi burada NZXT logosu karşılıyor. Bu NZXT logosu da RGB ışıklara sahip. Bu ekrana baktığımız zaman sanki sonsuz bir şekilde içine doğru gidebileceğimiz hissiyat veren bir yapı burada yer alıyor. Önceki versiyonlara göre %10 daha büyütülmüş olan bu ekran RGB renklerin kasa içine vurgulanması konusunda gerçekten oldukça başarılı, sizleri üzmeyecektir. İsterseniz bu ekranda da 360 derece olacak şekilde ekranı döndürmeniz mümkün. Bu sayede sıvı soğutmayı istediğiniz pozisyonda logonun yamuk olmamasını sağlayacak şekilde kasanın içerisinde montajlayabilmeniz mümkün oluyor. Bu basmış olduğum ön kısım yazılımla kontrol edilebiliyor mu diye soracak olursanız, evet, bu basmış olduğum kısım yazılım ile kontrol edebiliyor. NZXT Cam uygulaması ile beraber siz bu kısmı kontrol edebiliyorsunuz ve bununla beraber şunları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. İstediğiniz özelleştirme. Nedir bu özelleştirmeler? Renk efektleri, gerekli modlar, yani sese duyarlı olacak şekilde çırpınışlar, ilerleyen bölümlerde de bahsedeceğim. Kasayla beraber senkronize olup gerçekten güzel görüntüleri bu kasa sizlere sunabiliyor. Evet, diyelim ki NZXT'de bir kasa kullanıyorsunuz. Sol tarafında da görmüş olduğunuz üzere NZXT'nin H510i modeli yer alıyor. Bu kasa üzerinde 2 adet kendinden olacak şekilde RGB LED'ler yer alıyor. Siz burada RGB LED'leri NZXT Cam uygulaması üzerinden sıvı soğutmada da yer alan, yani bu ön kısımda yer alan renklerle beraber kasanın içerisinde senkronize olacak şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi kasanın içine baktığınız zaman gökkuşağı renklerini rahatlıkla görebilmek mümkün. Çünkü bu gökkuşağı rengi yazılımla beraber dediğim gibi senkronizasyon oluyor. Bütün ürünlerde aynı renkleri sizlere sunabiliyor.
Bu renklerin fonksiyonları gerçekten inanılmaz fazla. İlerleyen bölümlerde sırf NZXT CAM uygulaması neler yapabileceğinizle alakalı sizlerle gerekli bilgileri paylaşmış olacağım. Evet, sıvı soğutmaya devam ettiğimiz zaman şimdi gelelim radyatöre. Radyatörün özelliklerine baktığımız zaman alüminyum malzemeye sahip 240 mm'lik bir radyatör bu üründe bizim karşımıza çıkıyor. Bu radyatör üzerinde NZXT IR P120 modeli olan kutudan çıkan 2 adet fanları montajladık. İlerleyen bölümlerde yapacağımız testlerde bu sıvı soğutmayı ve bu fanları kullanacağımızı sizlere belirtmiş olalım. Evet, radyatörle alakalı genel olarak özelliklerinden bahsettik. Alüminyum malzeme yapısına sahip dedik. 240 mm'lik fanları üzerine takabiliyorsunuz. Biz kasanın ön tarafını yerleştirdik radyatörü. İsterseniz kasanızın durumuna göre farklı konumlarda bu radyatörü yerleştirebilmeniz mümkün. Bence malzeme kalitesi ve genel olarak yapısı kullanıcıları üzmeyecek cinsten. Biz kasada daha derli toplu durması amacıyla NZXT'nin H510i modelinde ön tarafa radyatörümüzü yerleştirdik. Fanları da dış kısma yerleştirdik ki arka tarafta gerçekten güzel bir görüntüyü kullanıcılara gösterebilirim diye. Peki bu sıvı soğutmanın radyatörü bu şekilde. Biz bu sıvı soğutmayı hangi işlemcilerle kullanabiliriz? Şimdi baktığımız zaman Intel ve AMD tarafında gerçekten güçlü işlemciler karşımıza çıkıyor. İşlemci tarafında biz sizler için bir liste hazırladık. Bu listede bu sıvı soğutmanın yani Kraken X53'ün desteklediği işlemciler yer alıyor. Ufak bir çizgiden bahsetmek istiyorum. Ufak bir kısımdan bahsetmek istiyorum. Ryzen Threadripper bir işlemci kullanıyorsanız bu sıvı soğutmayı satın aldığınız zaman bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Kutu içerisinden Ryzen Threadripper uyumlu yükseltme kısmına yerleştirebileceğiniz o ön kapak çıkmıyor. Ek olarak bunu sizin satın almanız, temin etmeniz gerekiyor. Keşke kutudan da bu çıksaymış. Niye çıksaymış? Çünkü NZXT'e baktığımız zaman Türkiye'de evet önceden vardı ama şu an Türkiye yeni yeni giriş yapan bir firma oldu. Hani bulmak konusunda insanlar biraz zorlanabilir diye düşünüyorum. Kutu içerisinden ise Intel ve AMD uyumlu olacak şekilde kapaklar ve yükseltme vidaları çıktığını da belirtmiş olalım. Şu an bizim bu kasamızın içerisinde AMD bir işlemci var ama güç olarak biraz daha böyle hafif aşağılarda olan bir işlemciden bahsediyoruz burada. İlerleyen bölümlerde yapacağımız testlerde bu donanımları değiştirerek farklı donanımları sizlerle buluşturmuş olacağız. Montaj konusunda şunu söyleyebilirim. Bu ürünün gerçekten montajı oldukça basit. Yani kurulum sırasında gerçekten sizleri üzmeyecektir. Montaj basit dedim. Ön kısımda yer alan yapıya USB kablosunu, SATA güç kablosunu bağlıyorsunuz. Geri kalan kısımda ise aydınlatma kontrolü için RGB LED'inin bağlanması bizleri karşılıyor. Son olarak da radyatör üzerinde yer alan fanlara güç vermeniz gerekiyor. En başta bakmış olduğum güç kabloları ürünün tam olarak üstünde yer alıyor. Burada göreceksiniz USB kablosu ve 4 pinlik bir güç kablosuyla burada karşılaşıyoruz. Onun diğer ucu da SATA oluyor. SATA'dan güç verebiliyorsunuz bu şekilde. Biz burada dediğim gibi NZX'in H510i model bir kasasını kullandık. Oyuncu kasasını kullandık. Ve sıvı soğutmamız görmüş olduğunuz üzere de az önce de bahsettiğim gibi kasanın ön tarafını yerleştirdik. Burada yer alan aparatlar sayesinde o aparatı sökerek direkt üzerine montajını gerçekleştirip direkt buradan iki vida sıkarak NZXT'nin bu sıvı soğutma radyatörünün ön kısmına yerleştirdik ve gerçekten Deneyim tarafında beni üzmeyecek bir montajı burada bana kasayla beraber güzel bir deneyim burada sıvı soğutma sunabildi. Sıvı soğutmaya devam ettiğimiz zaman değinmem gereken bir diğer kısım ise şu olacaktır. Bu örgü kablolar, yani bu borular olacaktır. Bu borularımız burada naylon bir örgü yapıyla bizleri karşılıyor. Ve baktığımız zaman şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani esneklik konusunda sizleri üzmeyecektir. Ben kasanın içerisini istediğim şekilde konumlandırabilmek amaçlı kolay bir şekilde esnetebildim. Yani bazı kasalarda bazen RAM'e çarpıyor, işte farklı yerlerde böyle sert oluyor, zorlanıyorsunuz gibi durumlar yaşanabiliyor. Ben böyle bir soruna karşılaşmadım. Yani bu borular sizleri üzmeyecektir. Kaliteli bir malzeme yapısına sahip. Esnek ve gerçekten güzel bir deneyimi burada sizlere sunabilir. Yani kasanın içerisinde yaptığınız kablolamayı bozmayacak şekilde kolay bir şekilde bu ürünü esnetip kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Kafa kısmına geldiğimiz zaman, yani kafa kısmı neresi? Şu NZXT logosunun yer aldığı kısım arkası. Burada karşımıza bakır bir malzeme yapısı çıkıyor. Ve bu bakır malzeme yapısı üzerine termal macun uygulanmış şekilde geliyor. Ek olarak herhangi bir termal macun kullanmanıza gerek var mı? Yani bu kaliteli midir diye soru içerisine bence kesinlikle düşmeyin. Yani gayet kaliteli bir termal macun üzerinde yer alıyor. Ben direkt kasanın içerisine bu şekilde montajladım ve testlerimizi de bu şekilde gerçekleştireceğiz. Kasanın yan kapağı gördüğünüz üzere açık çünkü ışıklardan dolayı parlama yapıyordu. Performans testleri sırasında göreceğiniz tablolardaki bu kıyaslamalar yapılan testler sırasında kapak kapalı olacak şekilde yapıldığını belirtmek istiyorum. Sizler için bir tablo hazırladık. Tabloda ürünün performans testlerine ulaşabilirsiniz. Evet, performans testini sizlerle paylaştık. Ürünün soğutma performansını gördünüz. Performansı nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Unutmayın diyorken bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Kapak kapalıydı performans testleri sırasında. Bunu yine burada sizlere belirtmiş olalım. Peki ses konusunda ürün bize neler sunuyor? Ürün çalışırken ses çıkartıyor mu? Bizi rahatsız edecek şekilde bence kesinlikle sessiz bir ürünle burada karşılaşıyoruz. Hem ürünün pompası gayet sessiz çalışıyor, yani herhangi bir ses duymuyorsunuz. Hem de radyatörün üzerinde yer alan 2 adet 120 mm'lik NZXT fanlarda gerçekten sessiz bir deneyimi kullanıcılara burada sunabiliyor. Bu fanlarla alakalı şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Edindiğim bilgilere göre Asetek'in yepyeni 7. nesil pompası 800 RPM'de daha iyi soğutma ve fısıltı kadar sessiz performans sağlıyor. Sessiz çalışma, daha uzun ömür ve güçlü soğutma performans sağlayan yivli bir giriş ve akışkan dinamik yatakla beraber bu ürün bizlere güzel bir performans sunabiliyor. Evet, ürün genel olarak sessiz çalışıyor diye size bahsettim. Sizler için de bir test gerçekleştirdim. Şimdi sizleri testle baş başa bırakıyorum.
Evet, genel olarak ürünün özelliklerinden bahsettik. Yavaş yavaş incelememizin sonuna geliyoruz. Bahsetmemiz gereken en önemli kısımlardan bir tanesinden de bahsedelim. Burada NZXT Cam, yani az önce de bahsetmiş olduğum o RGB kısımlara bahsetmiş olduğum yazılım uygulaması. Bu yazılım uygulaması ile alakalı şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kullanışlı, kontrolü gayet basit. Fazlasıyla özgür olduğunuz bir uygulamayla burada karşılaşıyorsunuz. Çeşitli kontrol modlarında yine bu yazılım üzerinden erişebilmek mümkün. NZXT Cam sezgisel, kullanıcı dostu bir arayüzde gelişmiş kontrolleri kullanıcılara sağlıyor. Artık tüm NZXT RGB cihazlarda aydınlatma için daha iyi senkronizasyon yapabiliyorsunuz bu yazılımla beraber. Sıvı soğutmanın performansını da hassas bir şekilde yönetmenize bu yazılım olanak sağlıyor ve bir düğmeye tıklayarak ayarlamalar da yapabilmek de mümkün oluyor. Kullanım ömrü tarafında 60.000 saati kullanıcılarla buluşturabilmesi, RGB ışıkları bünyesinde bulundurması ve genel olarak güzel bir tasarıma sahip olmasıyla beraber bence bu ürün sizler tarafından beğenilmiştir diye düşünüyorum. Ürünle alakalı görüşlerinizi bize yorumlar kısmından iletebilirsiniz ve son olarak fiyatımızı da 1300 TL civarlarında olduğunu söyleyebilirim. Bu fiyatlar değişebilir. Aşağıda inebilir, yukarıda çıkabilir. Bunu burada sizlerle paylaşmış olun. Evet, bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.